Sokakta garip bir olayla karşılaştığımızda aklımıza gelen ilk soru durumun güvenli olup olmadığıdır. Çoğu insan ne olursa olsun kendini tehlikeye atmak istemez ve hiç böyle işlere müdahale etmez. Yine de ironik bir şekilde çoğu kişi zor durumda kaldığında başkalarının yardımını ister. Ohio eyaletinde bir yerde Nezir Elahi adında bir adam yaşıyordu. Doğup büyüdüğü yer olan Golf Manor sokaklarında sık sık bir başına dolanırdı. O bölgede sokak ortasında kötü, garip bir olay yaşansa insanlar hemen suratlarını çevirir ve işlerine devam ederdi. Ama Nazier onlar gibi asla olmadı. O çevresinde tanıdığı, tanımadığı herkese elinden geldikçe yardımcı olurdu. Nazier her sabah rüzgarı hissetmek için erken saatlerde dışarı çıkardı. O güne kadar her şey gayet yolundaydı. O gün de sabah yürüyüşü sırasında temiz hava soluyarak yürüyüşün keyfini çıkarıyordu. Bu sırada garip ve rahatsızlık verici bir adamla karşılaştı. Nazier adama bir kez daha baktığında çok rahatsız edici bir şey gördü. Adam kolunda bir kızı ters halde sanki kaçırıyormuş gibi taşıyordu. Bu durum çevredekilere hiç ama hiç garip gelmiyordu. Kızın suratında ağlayacakmış gibi bir ifade vardı ve bu durumu daha da kötü kılan şey, kızın sessiz çığlığına hiçbir cevap veremiyor olmaktı. Kızı adamın elinden kurtarmak zor olacaktı. Adam oldukça kaslı ve güçlüydü. Nezier bu rahatsız edici olayı ilk gördüğünde şaşkınlıktan dona kaldı ve ne yapacağını bilemedi. Müdahale etmeye çalışsa hem adam onu dövebilir hem de adamla kız akrabaysa zor durumda kalabilirdi. Nazier'i uyandıran şey adamın kızı sıkıca tutuyor olması oldu. Nazier dikkatli bakınca kızın ağladığını ve adamdan kurtulmaya çalıştığını gördü. Ama adam hala Nazier'den daha güçlüydü. Nazier ilk başta sıradan bir aile içi olaydır diye düşünüp gördüklerini unutmayı düşündü. Ama devamında olanlar bardağı taşıran son damla oldu. Kızın ağlaması ve tepinmesiyle Nazier yolunda gitmeyen bir şeyler olduğunu anladı. Nazier nihayet cesaretini topladı, kalbi hiç olmadığı kadar hızlı atıyordu. Kız çaresizce bana yardım et dermiş gibi bakıyordu. Nazier hemen harekete geçti. Neyse ki kız kendisini kaçırmaya çalışan adamı tanımadığını tüm sokağın ortasında söyledi de Nazier'in işi kolaylaştı. Adam cevap olarak yalnızca onu evine götürüyorum dedi. Nazier hemen polisi aradı. Adam bunun üzerine hemen ortadan kayboldu. Nazier de kız kurtulduğu için rahatladı ve adamın peşinden koşmaya başladı. Koşuşturmacanın sonunda da polisler olay yerine vardı ve 37 yaşındaki Jesse Woodward Jr. olduğu tespit edilen bu adamı tutukladı. Nazier olaydan sonra yaptığı açıklamada şunları söyledi. Eğer adam o küçük kızı götüreceği yere götürseydi, kıza tecavüz edebilir, hatta onu öldürebilirdi. Eğer adamın karşısına kendim dikilebilseydim, dikilirdim. Ama o anda doğru olan polisi arayıp kızı güvende tutmaktı. Nazier olayı görmezden gelmeyip bir hayat kurtardı. Eğer siz de yanlış giden bir şey görürseniz, çok geç olmadan tepki gösterin.